Şimdi de emeklilerle ve emeklilik sistemiyle devam edelim. Çünkü Cumhurbaşkanlığı programı ile iki bin yirmi altı yılında çalışanların aylık bağlama oranında düzenlemeye gidilecek ve düzenleme emekli maaşlarını da doğrudan etkileyecek. Nedir ne değildir diye soracağız. Konuğumuz var. Sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar Gizem Hanım.
Teşekkür ederim. Şimdi sizden nedir ne değildir diye dinleyeceğim ama işverenin çalışanın emekliliği için ödediği prim yeni senede bir puan artacak, yüzde on birden on ikiye yükselecek ve genel amaç da sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliğinin ve çalışanların emekli olduğunda daha yüksek maaş alabilmesini sağlamak deniyor. E, nedir bu yeni düzenleme? Gerçekten emekli olduğumuzda daha yüksek maaş alabilecek miyiz bu düzenlemeyle?
Gizem Hanım, aslında emekli aylık hesaplama sisteminde üç defa değişiklik oldu ama şu anda emekli aylıklarının düşük olma sebebi iki bin sekizdeki beş bin beş yüz on sayılı kanun. Orada aylık bağlama oranlarını değiştirdiler ve kişiler çalıştıkça emekli aylıkları artacak diye beklerken asgari ücretle çalışanların emekli aylıkları çalıştıkça düştü. Şimdi eğer iki bin yirmi altıda gündeme gelmesi düşünülen bu çalışma yapılır da hem emekliler hem emekli olacaklarla ilgili aylık bağlama oranında çalıştıkça artan bir sisteme geri dönersek, yani iki bin sekiz öncesine geri dönersek, evet bundan emekli olmayanlar zaten yararlanır ama düzenlemenin içeriğinin ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü şu an aslında emekliler çok ciddi sıkıntıda. Geriye dönük emekli olmuş insanlar için de bu aylık bağlama sisteminde bir düzenleme yaparlarsa e, hakikaten faydalı olacak. Çünkü alım gücü çok düştü. Emekli elindeki maaşlarla, biraz evvel siz de programda söylediniz, e, günlük hayatını devam ettiremiyor. E, ciddi bir sıkıntı içerisinde. O yüzden emekliler için çok önemli. İnşallah bir an evvel gündeme gelir. Sayın Vedat Işıkhan da bu konuya değinmişti yaptığı bir röportajda, bir çalışma yapıyoruz demişti. İnşallah müjdeli haberi ilk fırsatta alırız.
Yani o zaman şunu mu kastediyoruz? Fazla prim gün sayısı olan daha fazla maaş alacak.
Evet, yapılmak istenen düzen o. Hem daha fazla sistemde kalınsın isteniyor. Sayın Vedat Işıkhan da biz çalışıyoruz, sizler de çalışın diye aslında bir adres de göstermişti. Ama şu anda emekliler zaten çalışma hayatının içerisindeler. Aldıkları aylıklar yetmiyor Gizem Hanım. Yani E Y T yasası çıktı biliyorsunuz. O yasadan sonra bile emekli olanlar gerçek, gerçek bir emeklilik yaşayamıyorlar. yetmiş yaşında, altmış beş yaşında iş ilanlarında emeklileri görüyoruz. Dolayısıyla emekliler için ve emekli olmayan kişiler için iki bin sekizde getirdikleri aylık bağlama oranını düşürmeyi geri alırlarsa o zaman herkes çalışma hayatının içerisinde zaten kalmak ister. Ee, çalışma hayatına devam etmek ister ama hem aldıkları ücretlerle hem emekli aylıklarıyla geçinemedikleri için herkes bir maaşın üstünde bir maaşın peşinde. Yani tek maaş emekli de olsanız yetmiyor, çalışsanız da yetmiyor.
Yani aslında geçtiğimiz günlerde bir de konuşulmuştu ya, eskiden daha erken işte insanlar ölüyordu, şimdi ömür uzadı, ondan dolayı da emekli maaşı aldıkları süre uzadı diye de bir açıklama gelmişti maalesef ki. O süreyi bu şekilde kısaltmayı hedefliyorlar diyebiliriz. Peki bu şartlar altında e, şu an bir kişi emekli olacaksa, buna başvuracaksa iki bin yirmi beş yılında mı başvurmalı yoksa iki bin yirmi altı yılında bunu mu beklemeli?
Şimdi iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi altı yılı arasında aslında orta vadeli plan tutsaydı, orada koydukları enflasyon farkları koysaydı iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beşte olduğu gibi bir maaş farkı öncelikli olacaktı. Önce ondan bahsetmek lazım. Çünkü iki bin yirmi dörtte emekli olanlar çok uzun bir süre biliyorsunuz sizinle de yayın yapmıştık. yüzde otuz daha yüksek aylık aldılar iki bin yirmi beşe göre. Şimdi de iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi altı arasında bir yüzde beşlik pay olacağını düşünüyorduk biz ve herkese diyecektik ki iki bin yirmi beşte emekli olun. Ama ne yazık ki o orta vadeli plan ve enflasyon hedefleri tutmadığı için iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi altı arasında bir fark kalmadı. Şimdi iki bin yirmi altının ilk yarısında eğer emekliler ve emekli olacaklar için bir aylık bağlama oranında bir çalışma gerçekten gündeme gelecekse, ortaya çıkacaksa emekliliği çalışma şartları da uygunsa kişilerin ertelemesinde fayda var. Tabii bunun hesabını iyi yapmak lazım Gizem Hanım. Şimdi bazen maaşları hesaplıyoruz en düşük seviyede on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. Bazen hesaplıyoruz çok küçük bir kesim de olsa kırk elli bin lira. Şimdi altı yüz bin lira emekli aylığını bırakmak için de hani bir yıl geç emekli oldunuz diyelim, elli bin lira ortalama maaşınız var. altı yüz bin lirayı bırakmak için de yapılacak olan aylık bağlama oranındaki sistemin dişe dokunur bir şey olması lazım. Yani çalıştıkça emekli aylığınız gerçek anlamda artıyorsa kişiler emekliliğini erteleyebilir. Ama bu böyle hani aylık bizden işte söylediğiniz işveren bir yüzde bir puan artıyor, tekrar işverenin yükü de artacak, bunu ister istemez çalışana yansıtacak. E, hem çok prim alayım hem de çok az bir artış yapayım emekli aylığına. Bu kabul edilebilir bir sistem değil. Aslında doğru olan ne biliyor musunuz Gizem Hanım? Eskiden emekliler de yaşayabiliyordu. Şu anda yaşayamıyorlar. Ve bunu iktidar da muhalefet de aslında kabul ediyor. iki bin sekiz öncesi aylık bağlama oranlarına, o hesaplama sistemine dönmek doğru olan. Ondan önceki sistem şuydu iki bin sekizden önce. Çok fazla vaktinizi almadan kısaca özetleyeceğim ama diyelim ki çalışma hayatının içerisindesiniz. Ortalama on bin lira aylıkla çalışıyorsunuz. Emekli olduğunuzda emekli aylığınız yedi bin liranın altında olmuyordu. Yani devlet size yüzde yetmişini veriyordu. Sonra bu aylık bağlama oranını düşürdüler ve şu anda yüzde otuz beşe kadar geriledi. Yani iki bin sekizde ilk defa giren birisi emeklilik yaşı geldiğinde hep asgari ücret ortalamayla çalıştıysa emekli olduğu tarihte asgari ücret neyse onun yüzde otuz beşini alacak. Bu çok korkunç bir şey Gizem Hanım. Çünkü bizim asgari ücret de toplam çalışanlarımızın içerisinde Neredeyse yarısı asgari ücret ve asgari ücretin çeperlerinde çalışıyor. Şimdi düşünün, on altı bin sekiz yüz seksen bir lirayla baş, e, pardon yirmi iki bin yüz dört lirayla başlamış bir asgari ücretli düşünün. Bu yaşı geldiğinde erkekse altmış, işte kadınsa elli sekiz yaşını doldurduğunda o tarihte diyelim ki yüz bin lira asgari ücret, sadece otuz beş bin lira alacak. Asgari ücretin üçte biri. Bugünkü rakamlarla da yedi sekiz bin lira bir emekli aylığı olacak. Ee, işte tamamlayıcı emeklilik sisteminde belki biraz da böyle getirmek istiyorlar. Özel kısma geçecekler. Yani özel emeklilik de yapmak istiyorlar. Özetle şu an Vedat Işıkhan'ın söylediği bakanlıkta yapılan çalışma hem emeklileri hem emekli olacakları iki bin sekiz öncesi hesaplama sistemine getirirse anlamlı bir çalışma olur. Ama değilse sadece emeklilik süresini uzatmak dışında bir emekliye ya da emekçinin işine yarayacak bir sonuç getirmez.
Şimdi çok önemli şeyler söylediniz. Aslında e, bütün bunları bir araya topladığınızda sizin de dediğiniz gibi Sosyal Güvenlik Kurumu hizmeti, emeklilik yani alışık olduğumuz ülkemizde yıllardır bildiğimiz emeklilik sisteminin sonuna doğru geldiğimizin işaretleri gibi görünüyor. Ve şuraya bir daha dikkat çekmek istiyorum. E, orayı da atlamayalım çünkü işverenin çalışanın emekliliği için ödediği prim yeni senede bir puan artacak, yüzde on birden on ikiye yükselecek. E, siz de dediniz ki bu da hani şu an aslında bir şekilde çalışana yansıtacak bunu işveren dediniz. Yani aslında şu an çalışırken de kaybediyoruz, emeklilikte de kaybediyoruz söylediklerinize göre.
Şimdi bakın, işverenin üzerindeki sigorta prim yükü eğer küçük işletmeleri dikkate alırsak, yani büyük kurumsal firmalardan bahsetmek bahsetmek istemiyorum ama çünkü onların başka bir yolları var. Ama küçük esnaf dediğimiz ya da beş on kişinin çalıştığı yerlerde işveren sürekli hesap kitap yapıyor. Yani ne kadar sigorta primi ödeyeceğim, ne kadar yemek parası ödeyeceğim, ne kadar yol parası ödeyeceğim, ne kadar ücret ödeyeceğim. Şimdi bir de Sosyal Güvenlik Kurumu denetmenlere, denetmen, denetlemeye başladı firmaları. Asgari ücretle uzun yıllar çalışanlara ceza kesiyorlar. Yani gidiyor firmaya, beş yıldır burada asgari ücretle çalıştırıyorsun, bu kişinin hiçbir maaşı artmadı deyip cezai müeyyideler uyguluyorlar. Şimdi bütün bunları topladığımızda bir taraftan denetlemeyi arttırdınız, işverenin üstüne gidiyorsunuz ve bu işvereni denetleyerek işte sigorta primini arttırarak yüzde bir oradan, işte tamamlayıcı emeklilik gelecek diyorlar yüzde üç oraya işveren katkı koyacak. İşveren bunları topladığında iki tane yapabileceği şey var. Bir, yanındaki işçiyi işten çıkaracak. İki, elden maaş ödeyecek, kayıt dışına kaçacak. Yani asgari ücrette gösterecek, o artışı elden verecek, bir miktarını dışarıdan ödeyerek devam ettirecek. O yüzden bu sistemlere geçerken tıpkı E Y T'de olduğu gibi yarım yamalak çıkarmamak lazım. Tarafları dinleyip hakikaten vatandaşın lehine olan bir şey olması lazım. Öbür türlü hiç kimse çalışma hayatı içerisinde düşen bir emekli aylık hesabında yer almak istemez Gizem Hanım.
Tamamdır. Ee, aslında bitirecektim ama şunu da sorayım, bu kadar fazla asgari ücret dedik. Asgari ücret için beklentiniz nedir diye kısacık alayım.
Gizem Hanım, benim beklentim yüzde otuz. Geçen yıl yapmadılar. Bu yılı da yüzde otuz iki enflasyonla kapatıyoruz. yüzde yirmilerle kapıyı açtılar. E, yaklaşık üç dört aydır bu konu konuşuluyor. En fazla yüzde yirmi yapılır, en fazla yüzde yirmi beş. E, en azından Ocak iki bin yirmi beş ile Aralık e, iki bin yirmi beş arasındaki yüzde otuz iki enflasyon farkının asgari ücretliye verilmesi lazım. Bu bir zam olmaz. Sadece kaybettiği alım gücünü yerine koymuş olur.